Herkese Chiang Mai, Tayland'dan merhaba arkadaşlar. Otelden çıktım. Şimdi hayatımın en uzun motor yolculuğunu yapacağım. En son Türkiye'de araç kullanıyordum, araba kullanıyordum. Şimdi motosiklet kullanacağım Chiang Mai'de. Beraber başka bir kasabaya, Pai kasabasına gideceğiz. Artık nüfusun daha da az olduğu bölgelere gidiyoruz. Ve yaklaşık 3,5 saat sürecek. Güneş kremi almamız lazım, motor kiralamamız lazım. Bedava 30 dakikalık ayak masajı arkadaşlar. Ama mekan kapalı tabii. Güneş kremlerine bakıyorum. Bir adet güneş kremi varmış. Onu da gidip sordum, buldum. Güneş kremi olmadan bu yolculuk çekilmezdi. Bakın motor kiralarken böyle bir şey imzalatıyorlar. Diyelim motorda bir çizik mizik var mı yok mu, önceki çiziği göstermek için videoyu aldım. Motorun fiyatı da günlük 200 baht arkadaşlar kiralaması, yani 5,5 dolar falan, 5-6 dolar, 6 dolar günlük. 3 günlük kiraladık. Hayırlısı bakalım. Hello.
Hello, my friend.
Yeah, you too.
My name Billy.
Billy. Vay Billy.
Yeah. Nice to meet you.
Turkey.
Hello, Turkey.
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah. You live in Korea, yeah?
Yeah. Yeah, Korea. Annyeong.
In Korea.
<laughs>
Korea woman beautiful. Ha ha ha.
Tövbe estağfirullah.
The Korea woman very beautiful.
Amca diyor Kore kızları çok iyi diyor.
<laughs> เอาแม่ทอนอันนี้800
<laughs> Amcanın karısı burada. Amca Koreli kadınlar çok iyi diyor. Amca sen de az değilsin ha.
สอง สาม
Şimdi arkadaşlar motor olayı okey. Aldım motoru. Öyle. Bir kafeye geldim. Kafede şimdi çantamı aldım. Güneş gözlüğü takacağım çünkü gözüme bir sürü şey girdi sürerken. Bir de şu kaskı biraz daraltacağım. Maske takacağım. Bir de kahvaltı yapacağım. Bir tane brownie, bir tane de kek söyledim. Sabah kahvaltısı. Şu an bulabildiğim tek yer burası yol üzerinde. Gideceğimiz kasaba yolunda bir tek burası vardı ve fiyatlar biraz yüksek. Kart da kabul etmiyorlar. Sadece cash diyorlar. Tayland'a gelirken cash'inizi yanınızda bulundurun mutlaka. Yani cash para olsun sürekli.
Şimdi hazırlandım ve yola çıkma vakti. Arkadaşlar, burası harika.
International.
This is international.
And Thailand and checkpoint and internet book.
Republic. Look. Police say my belay cup this Korea my belay cup. Yeah.
Korea and same same.
Same, same.
Same same.
Korea.
Korea.
Republic of Korea.
อ่าฮะ
Seoul.
โอเคโอเค
Open cup.
ครับ
Arkadaşlar polis rüşvet almak mı istedi anlamadım. Bende Kore ehliyet kartı var gördüğünüz gibi. Yani Kore'nin ehliyeti her yerde geçerli. Selam verdim de. Ya geri bazı böyle iş bilmez polisler var arkadaşlar. Hiç takmayın. Arkadaşlar az önceki çevirmeyi gördünüz değil mi? Kimseyi çevirmiyorlar. Sadece yabancı turistleri, motosikletli olanları yana çekiyorlar. Ve o dingil bir polise denk geldik. Kore'nin Asya'da olmadığını söylüyor. Kore ehliyetim var. Diyor ki Kore Asya'da değil. Şu kamerayı görüyorsunuz değil mi? Ben böyle open yaptım, gördünüz. Adam hemen bizi saldı. Şimdi yola devam edeceğim. Pai'ye doğru gideceğiz. Motor burada. Uçuyoruz. Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza. Yollar bomboş arkadaşlar. Bomboş. Wow! Woo!
Fingers down me slow, 'cause you're in my head. You are, you are.
Bakın hemen şurada bir Buda heykeli var. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bakın. Durun, bunlarla fotoğraf çekinin. Sağda solda meyve satılıyor. Durun. Halkla iletişime geçin. Selam verin. Ha bu arada bizim geldiğimiz yer Himalaya Dağı'nın etekleri arkadaşlar şu an. Pai'ye gidiyoruz. Pai de burada. Ve şurası Myanmar arkadaşlar. Myanmar sınırı. Yani biz birazdan bir polis kontrolünden geçeceğiz şu yolda. Çünkü sınırdan kaçanlar oluyormuş Tayland'da, sığınanlar vesaire. Bizim Kamboçyalı ya da Myanmarlı olmadığımızı kontrol edecekler galiba. Göreceğiz. Hayırlısı. Şimdi güzel bir içecek alacağım.
Hello. Ha. Nasıl? Burada mı? Vallahi bir şeyler dedi de teyze, ben çok anlamadım. Şuraya ödeyeyim. Hello. How much?
ป้าขายของหน่อยป้าขายครัวฝรั่งกำแพงบาทเนี่ย
Git diyor. <laughs>
บอกมันว่าครับ คิดรวม
How much? Teyze bana doğru koşuyor da kalsın ya. Hello. It's okay. Okay, okay, okay.
เอาไว้ เลย
Okay. Yeah. ขอบคุณครับ. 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 Yeah. <laughs> Yol bayağı bir yorucu. Gözlük olmasa gözüme 5 tane sinek girmişti en az bu arada. Ona rağmen bir şeyler girdi. Merhaba. Selam kardeş. Ne haber? Yeah. Wow. <laughs> Burada ablamız güzel bir yemek hazırlıyor. İşte Tayland'ın yerel halkıyla buluşuyoruz. Aa. Aa. Pad Thai?
แย่ค่ะไทย
Pad Thai. Pad Thai yemeği yapıyor şu an abla. Arkadaşlar, bu gördüğünüz pad thai tavuk artı karidesli. Güzel dostlar, az önce restorandan çıkarken motorla ufacık bir yere düşer gibi oldum. Orada bir bacağım incindi. Motosiklet efsane arkadaşlar. Doğa harika. Şimdi benzin dolduracağız arkadaşlar. Sawadee krap. Hello. Bakın benzin. Kurşunsuz, kurşunlu. <laughs> Hello. Okay. Aç.
150.
150.
50.
Yeah. 150 baht arkadaşlar. Diyoruz, Pai'ye doğru gidiyoruz. Şu güzel manzara eşliğinde hiçbir şey bizim moralimizi bozamaz. Değil mi arkadaşlar? Herhalde bir çevirme var da <clears throat> bakalım neymiş. Kopenka. Bu kadarmış. Sessizliğe bakar mısınız arkadaşlar? Sadece kuş sesleri. Manzaraya. Bakın arkadaşlar, Pai'nin tam girişinde böyle bir kapı yapmışlar ve kralın resmi var. Yanında da eşiyle beraber olan fotoğrafı var. Şöyle bir giriş yapmışlar. Pai'ye geldik arkadaşlar. Bakın Pai hep yabancı kaynıyor. Bakın bir restorana geldim. Burada güzel bir şeyler yiyeceğim. Şimdi bir otele geldim. Burada ödemesini yapacağım. Günlük 1100 baht olarak anlaştık. Otel odası bu şekilde arkadaşlar. Geceliği 1100 baht. Şurada da bir havuzumuz var. Odamız bu şekilde. Aman ya Rabbim. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Banyomuz bu şekilde. Mis gibi banyo. Lavabomuz böyle. Ama tuvaletimiz tıkandı arkadaşlar. Şimdi dinlenme vakti. Çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Hatta ilaç alacağım. Başım ağrıyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim.